Herkese merhaba arkadaşlar. İlhami Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün SimCity'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. 3. bölümümüz ama şehrimiz şu an, yani şehrimiz mi desem, krallığımız mı desem, hangisini desem bilmiyorum ama yeterince gelişiyor. Ve bu bölümde 5. bölüm olup şu itfaiye olayına bir el atarız derim. Yani çünkü el atacağız, yoksa şehir sakinleri kafanızın etini yiyor. Hemen bunlar ne istiyormuş? Kardeş ben seninkini bir yapayım. Heh, hadi. O da senden 2 dakikada 5. seviye oluyor. Arkadaşlar bir size yangın şehrinin fiyatlarını göstermek isterim. Bu 3100 lira. Bu 5500 lira. Yani biz bunu alabiliriz. Yani bunu şehrimize koyabiliriz ama bu 21.000 lira. Yani 21.000. Eğer biraz daha para biriktirirsek, yani 21.000 lira yaparsak buralarda itfaiye doldurabiliriz. Yani orada itfaiye doldurabiliriz. Harcayacak simularım var. Dükkana gidiyorum. Git. Nereye gidersen git. Evet. Bir apartmanımız daha oluyor. Ey arkadaşlar. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Yok ya, onlar daha var. Anam nereye gittim ya ben? Adalara gittik ya. Arkadaşlar o adaların da daha şeyleri varmış. Yani seviyeleri varmış. Yani işte bakın göstereyim size. Mesela kumsal 15 seviye.
Lark. Gabriel.
Bu 20.000 nüfus. 20.000 nüfus az, yani çabuk oluyor.
Duvadu.
Bu 11. seviye.
Marco Zell.
Bu da 18. Başkanlar Kulübü. Yani bu kulüp savaşları. Bu havalimanımız, yani şehrimizin havalimanı. 120 binmiş. Bu kulesi.
Cordiza.
Bu da geleceğin şehirleri.
Pertuftisha.
Bu da dağ alanını genişlet, yani 23 binmiş nüfus olarak.
Meskova.
Bir park yapalım. Şehrimizdeki park durumu nasılmış? Sınırlı süre için 18.000 ey maşallah. 5 anahtar, 7 anahtar. Yok kardeş, istemem ben. Böyle işte bunları keşfedince bunlar açılıyor. Evet. Krallığımız yavaş yavaş gelişmeye, inşaata başlıyor.
Evet işte ağaçlar var. Bu ne istiyor? Sen ne istiyorsun? İki çivi. Evet. Şu. Ben bunu inşa edeceğim. Evet arkadaşlar. Şehrimizin son halini görüyorsunuz. Şimdi duman kokusu alıyor musunuz?
Tinifza.
Güvenli bir ortam yaratmak için şehrimize yangın güvenliği sağlayın. Bir itfaiye istasyonu kurun. Her taraf kokuyor.
Watch the
Evet. Şimdi bunu buraya koyunca yani illa bunlardan iki tane alacaksınız. İki tane alınca şey oluyor. Yani 21 bine kaç liramız varmış? 21 bine dayanırız ya. 21 bin. Dayanır mıyız? Arkadaşlar değil mi şey, dayanır mıyız? Ben yine simolağımı harcayacağım.
Watch the skate.
Simolağımı harcamayayım daha iyi. Arkadaşım al, al. Tüm paramı size vereceğim. Yeter ki çok para gelsin de. O büyük itfaiye istasyonlarını kurayım. Tüh be. Evet arkadaşlar. İlk minik şehrimizi oluşturduk. Şu binalarımız da bir inşaat olsun da sonra. Yani aynı arkadaşlar otobüs oyunu gibi şu an şeyde iflas ettik. İflas bayraklarını çekiyoruz hep beraber. Haydi.
Ofuwers.
Bu neymiş?
Watch the skate.
Yangın güvenliği. Yok yangın güvenliği. 90 mutluluk. Zaten mutluluk 96 oldu.
Sarkofleb.
Vergiler. Helal şükür. Evet.
Watch the skate.
Ya bu değil. Belediye istiyorum. Belediye. Heh, yönetim. Evet. Resmen bazılarını muhtemelen taşımak isteyecek yani. Belediye meclisimizi birazcık şuraya yok ama. Şuraya. Uzak olsun ya. Sahil meclisimiz olsun. Buldum. Evet arkadaşlar, 1000 lira sonra
We floor.
yok sağ ol sonra.
Sivalu.
Evet arkadaşlar.
Watch the skate.
Şehrimizin büyük güvenliği aldım gitti. İşte bu.
Watch the skate.
O, teşekkür ederim canım. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkür, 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 teşekkür. Oh be, hele şükür kurtulduk ya bundan.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim artık. İnşaat yok. Açıklama kısmında zaten oyunun ismi ıvır zıvır, yani her şeyi yazıyor. Yani işte SimCity. Sen istiyorsun ya. Al. Al. Tamam, yok 16 geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, videomuza yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.